Arkadaşlar Konya Vlog'un ikinci partına hoş geldiniz. Bugün e, sizinle birlikte Dinozorlar Parkı'na gideceğiz ve ondan sonra da Silo'ya gideceğiz.
Sille diye bir yer varmış arkadaşlar, oraya gideceğiz. Şimdi o zaman gezimiz başlasın mı çocuklar?
Başlasın.
Hız kesmeden devam edelim gezimize.
Arkadaşlar şimdi Meral Bağları'ndayız. İşte geçerken gördük, burası mükemmel bir yer. Altını da yeşile boyamışlar. Dağlardan geliyor su.
Evet, gerçekten geçerken yolda gör çok hoşumuza gitti.
Çok güzel.
Durup sizinle paylaşmak istedik arkadaşlar.
Mükemmel.
Gerçekten görülesi bir yer. Buradan da seksen binde Devri Alem e, Dinozorlar Parkı'na gideceğiz.
Evet.
Oradan da zamanımız kalırsa Sille'ye geçeceğiz. Biz devam ediyor arkadaşlar. Hava bugün gene çok sıcak. Şimdi geçiyoruz hızlıca arkadaşlar. Arkadaşlar biz seksen binde Devri Alem'e geldik. İçeriden de yani yol üzerinden dinozorlar gözükmeye başlamıştı zaten koca koca. Şimdi merakla içerisini bekliyoruz. Atmosfer çok güzel duruyor ama hava gene çok sıcak. Aşırı sıcak hem de. Bir önce içeri geçelim ve dinozorları sizinle paylaşalım arkadaşlar.
Girişler ücretliymiş. yirmi lira sivil, on lira öğrenci diyor.
Ya genel olarak Konya aslında fiyat açısından çok makul. Müze bedava açıyor. Mesela dün girdiğimiz nereye girdik biz dün?
Ücretsiz de Japon Parkı.
Japon Parkı ücretsizdi. Sonra Mevlana Müzesi ücretsizdi ki onlara da ücret koyabilirler aslında. O yüzden teşekkür ederiz Konya Belediyesi'ne.
Hı hı.
Şimdi geçelim arkadaşlar içeriye.
Evet, bence bu... Arkadaşlar aslında yirmi lira ve on lira da çok fazla bir şey değil yani.
Evet, artık çok değeri de kalmadı.
Aynen öyle. Bizim gezimiz başladı. Yalnız atmosferin güzelliğini bir görün istedim şöyle.
Evet, çok güzel dizayn etmişler.
Gerçekten çok güzel ya. Değil mi Sera? Ben de çok sevdim.
Evet.
Arkadaşlar.
Efendim anneciğim?
T-Rex'in kafası gözüküyor.
Evet. <laughs>
Hayır, anlamıyorum. Bakın.
Evet evet minyatür gibi anneciğim. Her şeyin her yeri ayrı ayrı böyle düzenli düzenli bir şekilde ayırmışlar arkadaşlar. Ve de sakin, yine çok sakin. Hiç kalabalık yok. Şöyle T-Rex'ler gözüküyor. Minik minik minyatür yapılar var.
Aa, Rapunzel.
Evet anneciğim. Masal kahramanları bölümü. Her türlü şeyler var arkadaşlar. Küçük bir park da yapmışlar. Şimdi daha yakından çekeceğiz sizin için arkadaşlar.
Bence burası Alaaddin'in lambası da olmalı lazımdı.
<laughs>
Bence biz ilk önce bir dinozorlara gidelim direkt.
Tamam.
Efendim, olur dinozorlara geçelim, doğru. İlk zaten aslında şu, tam şuraya bir görelim Azra'nın şu en yakın yeri.
Yok ya. Hayır, bence burası.
Sonra o dinozorlara geçeriz, olur mu? Kabul mü? Arkadaşlar şimdi e, her birine çok fazla duramıyor çünkü aşırı derece sıcak. Ama genel bir çekim yapayım sizin için böyle yürürken. Çünkü gerçekten görülmeye değer bir yer.
Bu da bak Bulgaristan'daymış.
Babası da bir taraftan çocuklara anlatıyor. Şimdi arkadaşlar Azra'nın çok istediği Rapunzel'e geldik. Gerçekten burası da çok hoş görünüyor. Bakar mısınız şu güzelliğe?
Şöyle. Oo, buradan da bayağı alan, ben küçük diyordum ama buradan da bir geçit varmış. Çok güzelmiş. Buradan da bir geçit var Serhat. İçerisi bayağı geniş.
Aa, Rapunzel.
Rapunzel. Azra söyle bakayım, Rapunzel uzat saçları nasıl diyordu?
Rapunzel. E, altın sarısı saçlarını uzat.
Duyuyor musun Azra'yı Rapunzel? Altın sarı saçlarını uzat bakalım buraya. Yukarı çıkacağız. Burası da çok güzelmiş. Oo, harika valla. Suyu gördük mü? Suya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Biraz serinleyelim diye.
Casper Sevimli Hayalet var. Bakın bizim zamanımızda çok
Evet, biz zamanımızın çizgi filmi. Casper Sevimli Hayalet. Burada masal kahramanları kısmına geçtik arkadaşlar. Rapunzel'le birlikte. Şurada Shrek var. Shrek'in eşeği var.
Bak Madagaskar var.
Evet. Burada da şu fil neydi şu fille?
Ee, şey, buz devri.
Buz devri. Buz devri de var. Komedyenler mi?
Bu Beyazıt.
Ha evet.
Münir Özkul.
Nerede oğlum? İnek Şaban
Cem Yılmaz.
Metin Akpınar, Cem Yılmaz.
İnek Şaban hangisi?
Kemal Sunal.
Anne. İnek Şaban hangisi?
Bence şey yapmalılardı. Sadece
Hadi gelin bakalım.
İnek Şaban hangisi?
Bakın Hansel ve Gretel'in şeyi.
Aa, evet.
Oo, güzel olmuş.
Kediye bakın.
Arkadaşlar burada çizmeli kedi, Hacivat'la Karagöz, Hansel ve Gretel'in evi çok güzel olmuş. Üstüne de şeker koymuşlar.
Dondurma.
Ay çok güzel ya.
Dondurma koymuşlar.
Dondurma var tepesinde.
Evet, dondurma var. Burada Keloğlan'ın evi. Ya bu kadar güzel bir yapı olamaz ya.
Keloğlan.
Vallahi çok güzel olmuş.
Yani.
Bak şurada Keloğlan evi. Annesi vuruluyor Keloğlan. Alaaddin'in sihirli lambası çocuklar. Bakın.
Bak ben dememiş miydim Alaaddin?
Hadi geçin, sizi burada fotoğraf alayım ben hadi.
Ben dememiş miydim Alaaddin sihirli lambası var.
Enes geç oğlum, fotoğraf alayım size. Dile benden ne dilersen. Hadi bakalım, sizi fotoğraf çekeceğim. Çok güzel ya. Ay yedi cücelere bakın. Ben bu masal kahramanları bölümüne bittim yani. Çok güzel olmuş.
Bakın orada da şeyler var.
Yedi cüceler çok güzel. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler arkadaşlar. Evinin güzelliğine bakın, ne güzel dizayn etmişler ya. Vallahi helal olsun ya. Müthiş bir yapılar olmuş bunlar. Tam çocuklara göre. Arkadaşlar şirinleri çekeyim sizin için. Şurada şirinlerin köyünü yapmışlar. Şunun tatlılıklarına bakın ya. Minik minik. Parkın en minik karakterleri. Buraya da Gargamel saklanmış kedisiyle. Pis Gargamel. Burada da arkadaşlar masal anlatan ağaç var. Şöyle bir T L attığınız zaman size masal anlatıyor. Bizim ama bugün bayağı bir gezeceğimiz yer olacağı için çok fazla zaman kaybetmek istemiyoruz. Ama güzel olmuş. Bu da güzel olmuş yani. Buradaki her şey gibi. Canım.
Bakın bana pembe panter.
Bak pembe panter.
Ha, evet annem çekeyim. Çok güzel o da. Pembe panter. Kırmızı başlıklı kız.
Çakmaktaş. Fred Çakmaktaş.
Şey,
Barney Çakmaktaş.
Bu da güzel olmuş. Taş devri.
Vilma ve neydi bir şeydi.
Barbie, Vilma. O kadar hatırlıyorum. <laughs> Ne zaman televizyon bakar mısınız? Çok güzel olmuş Taş Devri'de ya. Bizi çocukluğumuza götürdü arkadaşlar buradaki
Şey.
Bakın, bakın, bakın.
çizim karakterleri. Burada yeni nesil çizim karakterleri var.
şey var.
Joker, Batman,
Joker, Batman, Go.
Hulk, Spider-Man, Superman.
Spider-Man. Arkadaşlar şimdi dönerlerimiz geldi. Şurada T-Rex var.
Evet, burada dinozorumuz gözüküyor. Dondurmalar yendi.
Dinozor kafe.
Evet, dondurmalar yendi. Şimdi döner keyfi yapıyor Enes ve Azra. Biz de burada serinliyoruz Serhat'cığımla. Şimdi bir dinozorlar bölümü kaldı arkadaşlar. Orasını da bir görelim, merak ediyoruz çünkü en merak ettiğimiz bölüm orası olacak.
Ben tabii.
Enes, evet, özellikle Enes çok merak ediyor. Azra masal kahramanlarına bayıldı. Değil mi kızım? Rapunzel'e. Hadi afiyet olsun size.
Ama benim en sevdiğim Aladdin Sihirli Masal.
Orası mı oldu? Seni az Enes'ciğim. <laughs>
En son.
Ben en çok söyleyeyim mi hangisi sevdiğimi? Benim en sevdiğim Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler oldu. Evini çok beğendim. Bir de Keloğlan'la annesi oldu.
Arkadaşlar şimdi dinozor kısmına gidiyoruz.
Şu arkada gördüğünüz gibi zaten iskelette gözüküyor. Hemen şimdi dinozorla gidelim arkadaşlar.
Evet.
Hemen sağda bir tane var. Şöyle zoomlayayım.
Arkadaşlar Carnotaurus bakın.
O hareket ediyor.
Carnotaurus bile hareket ediyor.
Çok güzel yapmışlar. Ses çıkarmıyor ama ağzı yüzü oynuyor.
Ha, kuyruğu.
Kuyruğu oynuyor şu anda.
Aa, ağız açtı.
Aa, ağzı da güzel. Oo, vallahi çok iyi yapmışlar.
Carnotaurus. Arkadaşlar ben Carnotaurus'u çok seviyorum.
Bak ileride ses çıkartıyor şu.
Ha, şu uçan.
Evet, şurada gidelim.
Bu neyin iskeletiymiş?
Bu
Şey, bunlar var ya böyle.
Mani Manichasaurus. Maniç.
Bayağı uzun boyunlu.
Aynen. Zürafadan daha uzun herhalde bu.
Tabii ki.
Tabii kızım. Bir de bunlar ayağa kalkınca aynen ee, şey
Sesler de bundan geliyor.
arkadaşlar bunlar daha büyük normalde.
Bunlar da ka- kanatlı kertenkeleymiş arkadaşlar.
Normalde bunlar daha büyük.
İnsan boyu kadarmış, kanatlı kertenkele olarak geçiyormuş. Sesi de çok güzelmiş ama.
Ceratosaurus.
Düşünsenize arkadaşlar, şimdiki zamanda yaşasa yanınızdan böyle bir hayvan. Ne kadar tehlikeliler değil mi?
Şu canım. Pterosaurus. Aa, Spinosaurus.
Aa, Enes'in favorilerinden.
En sevdiğim
Bakın yukarıda bir tane şey var.
Azam'da
Kocaman o da.
Jurassic Park'ta vardı bunlardan.
Oo, inanılmaz büyük arkadaşlar ya. Ne kadar büyük bir hayvanmış ya.
Arkadaşlar bakar mısın?
Normalde küçük gözüküyor ama arkadaşlar baba bir gelir misin?
Yaşayan en büyük hayvan olabilir herhalde değil mi? Şunun boyuna bak.
Baba normalde küçük geliyor ama bakar
Geliyorum.
İnsandan
Bakın arkadaşlar ağzına
mısın?
daha uzun.
bakın ağzına.
Ses çıkartıyor zaten.
Ağzını oynatıyor, evet. Aa, nefes alıyor, bakın karnına.
Kuyruğunu.
Evet.
Çok güzel yapmışlar. Oo, karnını şişirip indiriyor.
Mias, Mia, Mia, ya, Saur.
Aa bak.
Büyüklüğüne bakar mısınız ya?
Aynen. Bundan daha uzunu var bu arada.
Of of of.
Bence yok ya.
Bakın şurada da küçük bir tane var.
Ay ana oynuyor, çok şekerler. Ay çok tatlı. Bak bu sempatik mesela.
Bebek.
Daha zararsız ama timsah kadar var gene de.
Ama annesi arkada bakıyor bize.
Evet. <laughs>
Boynuzlara bakın.
Biraz gergedana, gergedana benziyor değil mi?
Yeni.
Aynen.
İki tane var annesi. Bu, bu da babası.
Oo, şuna bak.
Babası büyük ihtimalle bu da.
Bu babası, evet babası.
Şunun insan
Arkadaşlar şunun boyutunu yani kamerayla bile bilmiyorum nasıl bir açıdan çıkıyor ama inanılmaz derece büyük bir hayvan. Nasıl getirip koymuşlar buraya bunu bile bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın şurada gösteriyor seni.
Hadi bakalım.
Boyutunu gösterecek. Metresini yazar.
Normalde T-Rex'lere binip <laughs> gezi.
Evet ya ama kapatmışlar şansımıza tadilatta belki de.
Arkadaşlar bakın.
Brachiosaurus.
Yanında insan da karınca kadar duruyor ya.
karınca kadar.
Şöyle bir yakınlaştı.
<laughs>
Bir de bu yetişkin boyu, çocuk
Bunlar tadilatta mı kapalı
Küçücük.
boyu da değil.
Bu arada dinozorlar susamış galiba.
olsam?
Diplosaurus, Diplosaurus.
<laughs> Dilophosaurus.
Vay şu çok güzel. Bu ne hangi? Bu Elif, bu senin sevdiğindi.
Spinosaurus.
Evet, Enes'in favorisi.
Vay.
Bak bak gözlerine bak gözlerine.
Çok güzel.
Evet, gözlerini aç kapa yapıyor.
Gözlerine bak.
Ay çok güzel ya. Gel canım gel. <laughs> Seni.
Kafayı da oynatıyor şu an.
Aynen kesin seversin hani Elif. Aynen.
Serçe
Yalnız bu kadar büyükleri de böyle hareketli yapmaları da ayrı bir güzel olmuş.
güzel bir park olmuş gerçekten. Emeği geçen herkese vallahi harika.
Kafayı oynatıyor.
Sen...
Kuyruğunu oynatıyor.
Sanırım onlar da
Enes'in favorisi Spinosaurus.
ya beni ıslattılar.
Evet en en çok bir uzak dur kızım.
Aa bakın bak. Lan ne oluyor?
<laughs> Islanıyoruz arkadaşlar.
Çekilin çekilin.
Dönüyor dönüyor.
Gelin.
Bakın Spinosaurus'un derisi, derisi de bakın böyle suya karşı dayanıklı bakın.
<laughs>
Arkadaşlar.
Aslında oyuncakların çoğu da bundan yapılıyor değil mi? Bak bizi çeksene canım, ne yapıyorsun canım?
Arkadaşlar şuradaki var ya bakın. Şu dinozor Jurassic Park'ta duvara kafa atan.
Öyle mi?
Evet, duvarı delen.
Oo, bunların boynuzları yok.
Evet.
İşte ama kafa kafa tasları çok sağlam.
Bunlar kafalarıyla.
Vay.
Şey gibi taş. Çok büyük bir taş gibi. Ya bu ne aşırı ıslak ya.
Arkadaşlar dinozor seven arkadaşlar videomuzu...
Lütfen dikkat.
Ay.
Değerli misafirlerimiz, lütfen etrafı çevrili alanlara girmeyin.
Tamam.
Maketlere dokunmak yasaktır.
Tamam.
Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar dinozor seviyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü burada inanılmaz derecede maketler var.
Oh my God.
Çok keyif alacaksınız arkadaşlar. Değil mi Serhat'cığım?
Burada evet, iskelet güya bulunuyor gibi.
Arkadaşlar. Oh my God diyorum Başka bir şey değil.
Oo.
Bir de bu ileriye doğru
Kocaman.
Çok güzel, evet.
çıksa ne kadar olur acaba?
Şurada çekilebiliriz.
Aynen.
Arkadaşlar bir de bunun ileriye doğru çıktığını düşünsenize.
Çok güzel. Hareket ettiğini düşünsene değil mi? Dur.
Galiba parktaki en büyüğü de bu.
Evet, diğerinden de büyük bu, evet.
Evet, bacaklarına bak, kocaman.
Vücudu falan.
Ve ayrıca videoda da çok büyük.
Bakın şu da çok güzel oynuyor.
Aynen.
Ha, bunlar da Velociraptor kadar hızlılar.
Arkadaşlar Enes'teki heyecanı görüyorsunuz değil mi?
Velociraptor'un abisi.
Bak <laughs> yerim ben seni, yerim. Annesi bir tanesi.
Lufengosaurus'muş.
Nasıl hevesle hevesle anlatıyor.
Velociraptor, hatta arkadaşlar Jurassic Park'ta bunları şey volkan patlarken volkan pa- patlarken koştuğunu görebiliyorsunuz.
Hı.
Koşuyorlar.
İleride de yanardağ yapmışlar zaten.
Allah.
Aynen.
Şurada ileride.
Aa, evet.
Serhat'cığım şu büyük olanı tekrar bir arkadaşlar çeker misin? Kafasından vücudunu alıyorsa bir ekran.
Tek seferde alamıyor zaten böyle.
Yani parkın yarısı arkadaşlar neredeyse <laughs> bu dinozora ayrılmış gibi bir şey olmuş ya. Çok büyük bir alanda.
Evet.
Arkadaşlar bakın onun açıklaması da şurada. Maalesef.
Hadi bakalım.
Aa.
Allah.
Hadi kaçın kaçın. Bir yandan da serinliyor. Sular geliyor sürekli üzerimize. Hakan biraz geri geri bana.
Evet bu, arkadaşlar bu, bu plastik ya bunlar erimesinler diye. Büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum.
Olabilir anneciğim. Canım benim. Ne kadar güzel arkadaşlar anlatıyor dinozorları.
Yalnız ıhlamur ağaçları falan da var. Çok güzel.
Evet. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlar Enes ufakken dinozor hastasıydı. Şimdi hala çok seviyor ama ufakken ayrıca seviyordu. Her türlü oyuncağını alıyor dinozorla alakalı. Bir de dinozor hareketi yapıyordu sürekli. Onun gibi dinozorlar gibi. Enes yapsana. Bak hep öyle yürüyor. <laughs> Buraya doğru bir yürüsene Enes. Buraya doğru bir yürüsene.
Şöyle falan filan yürüyordum böyle.
Evet evet hep öyle yürüyordu.
Akşam ayağım ağrıyordu. Bunlar
Ha, bunlar Velociraptor olabilir mi?
arkadaşlar Velociraptorlar bir de sürü olarak şey buldukları için, çünkü kendileri çok büyük. Gördüğünüz gibi insandan da minikler. Kendileri aşırı minik oldukları için sürü halinde geziyorlar. Sürü en az yirmi kişi falan filan oluyor.
Yani öyle koruyorlar aslında kendilerini değil mi?
Grup halinde.
Evet.
Vay be.
Günümüzün kurtları gibi mesela.
Aa bakın.
Sürü halinde davranıyorlar. Evet.
Arkadaşlar bu da çekiç kuyruk diye geçiyor. Böyle atıyorum T-Rex falan filan saldırdığında dank diye kuyruğunu fırlatıyor.
Evet.
Ya fırlatma da sallıyor. Yaklaşamıyorlar. Zaten ısıramıyorlar da sadece ayaklarında.
Yine anons geçiyor.
Mesela bu da kendisini şey
Dikenleri sayesinde.
Vay.
şeyden koruyor. En çok e, neydi onların adı? Minik Raptor, Velociraptor.
Ve
Velociraptor da oradan çok koruyor çünkü Velociraptorlar zıplayarak saldırıyorlar arkadaşlar.
Ha.
Onları hatta göstermişler, zıplayarak saldırıyorlar.
Bunların dikenleri.
Bu yüzden de arkadaşlar bu da kendisini korumuş oluyor ama tabii T-Rex falan filan yaklaşırsa bir şeyi yapamıyor, ölüyor.
Şu dinozorun da dikenleri var.
Enes'cim o kadar kitap aldık sana, dinozor kitabı işe yaramış ama Enes bütün bilgileri edinmiş maşallah sana Enes'cim.
Arkadaşlar burada da e, Allosaurus var. Bu da çok, evet arkadaşlar.
Allosaurus. İki tane boynuzu var. En büyük özelliği o.
Ay bunlar da çok tatlı.
Hindi gibi sesleri var. Oviraptormuş bunlarda.
Ay yumurtaları. Ay çok.
Arkadaşlar bu da
Ay, <laughs> ıslandık.
arkadaşlar bunlar da Velociraptor'un büyük büyük abileri.
Ha, ama bunda da çekiz şey önünde kafası kafası bunda şey.
Evet. Böyle hindi ile tavuk arası bir ses çıkartıyor.
Evet evet.
Bunlar da şu boynunu dönmüş var ya, onların kardeşleri, bu da Velociraptor'un büyük büyük abisi.
O zaten sağlam ses çıkartıyor.
Ay.
Kafayı oynatıyor.
Yumurtalar onlar, yumurta onların. Bunlar da saldırıyorlar. Arkadaşlar burada da Spinosaurus'un kardeşini görüyoruz.
Adı neymiş?
Bu
Baryonyx. Yine uçan şeylerden.
Kertenkelelerden herhalde.
arkadaşlar bu farklı. Bunun şurası,
Pterosaurus.
şu arkasındaki şey farklı. Kırmızı. Arkadaşlar
Triceratops.
Ya Enes bundan da oyuncağın vardı senin.
Evet.
o zaman bu rap, e, Raptor'un bir kardeşi falan filan değil.
Değil mi? Evet bayağı bunun oyuncağın vardı hatırlıyorum.
İsmi öyle ama kardan değil.
Şu an T-Rex'e doğru yaklaşıyoruz.
Evet. T-Rex bu kadar büyük değil gerçekte de.
Ama güzel. T-Rex en gerçekten de en canlı yapılan da bu olmuş yalnız.
Bence bu olmamış. Şey olmuş. Neydi? Çok uzun boyu.
Ha evet bir tane daha uzun vardı.
Arkadaşlar şimdi burada da T-Rex'i görüyoruz. Yalnız T-Rex'in ayak kaslarına bakar mısınız?
Çok büyük bir hayvan ya. Heybetli.
Yani
Meşhur olmasının sebebi çok vahşiymiş.
evet.
Kendinden büyüklere bile saldırıyormuş.
Yırtıcıymış yani.
Evet.
Benim en çok dikkatimi çeken şey burada ön e, bacakları mı denir o? Bacak oluyor değil mi?
Ayak.
Evet.
Kol mu bacak çok minicik yani.
Ön. Evet.
Nasıl koşuyormuş?
El.
Nasıl denge sağlıyor? Ayaklarını kullanıyor.
İşte kuyruğu sayesinde.
Kuyruk.
Vay. İşte değişik bir hayvanmış gerçekten.
Şurada da Triceratops'a benzer dinozor var. Bunun da şeyi kafasının arkasında şey var.
Arkadaşlar şöyle yapıyor da.
Bunun gagası gagası sert.
Atıyorum. Mesela o da otçul. Arkadaşlar mesela Raptor zıpladı ya, böyle yapıyor.
He.
Ben değil. Ar arkadaşlar ya da
Biraz daha böyle.
En...
böyle, bunun şuradaki şeyi var ya.
Bu değil. Ha.
E, şurası.
Evet.
E, kafa atanlar, onun burası böyle şişmiş kafa atanlar şuralarda vardı ya hani.
He.
Hı hı.
Görmüştük. Ondan daha sert.
Taslı gibi.
Daha sert.
Hmm. Şu Triceratops'u da öyle herhalde.
Yok, onunki daha yumuşak. O böyle böyle giriyor o da. Boynuzları sayesinde.
Dinozor turumuz bitiyor galiba.
Evet.
Sonuna geldik.
Çıkış burada.
Arkadaşlar videoyu silmede devam edeceğiz.
Evet, dinozor gezimiz burada gez bitti arkadaşlar.
Evet.
Çok keyifliydi gerçekten. Bayağı bir sıcak ama gene de keyif aldık. Şimdi Sille'ye doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar şimdi köprüden geçiyoruz.
Hadi bakalım, güzel bir köprü bizi karşılıyor burada.
Parkın farklı bir yerini geziyoruz.
Burada hemen bizi yük gemisi karşılıyor.
Galiba İstanbul, çoğunlukla İstanbul. Mesela Hidiv Kasrı İstanbul'da bulunuyor. Burası İstanbul bölümü de olabilir. Anadolu Hisarı. Evet, burası İstanbul bölümü.
Ay, şeyde... Arkadaşlar biz Konya Sille'ye geldik. Dinozorlar Parkı'nı gezdik, bitirdik. Burası gerçekten çok güzel, sulak bir yer. Çok güzel yerler yapılmış. Zaten YouTube'da falan da bayağı bir araştırmıştım buraya gelirken. Sille'ye görmeden gitmeyin diyorlardı. Çok güzel, çok acayip otantik bir mekan. Zaten ben bu tarz yerlere hasta oluyorum. Amasya'ya benzettim biraz. Çok güzel kafeler dizilmiş yan yana. Sempatik, şirin bir yer olmuş. Çok tadilat yapılıyor. Genelde yapılan bütün her yeri aynı stil yapıyorlar ki daha güzel gözüküyor gerçekten.
Gerçekten söylediği kadar da varmış. İyi ki de gelmişiz bu taraflara. Arkadaşlar biz şimdi Sille'ye geldik. Tepeden de biraz önce çekmiştim. Baraja çıktık ama giremedik. Hem ücretliydi hem de çok gerek görmedik. Zamanımız o kadar yok. Sille'nin kendisi gerçekten çok şirin. Arka arkaya dizilmiş kafeler var. Güzel, birazdan çeker zaten sizin için.
Tamam, ben şöyle bir fıskiye göstereyim önce. Böyle bir ortasından su akıyor, ırmak akıyor diyelim. Fıskiye yapmışlar.
Biz de bir kafede oturup bir limonata, bir çay, bir şey içeceğiz arkadaşlar. Ama çok güzel bir yer.
Evet.
Gerçekten dedikleri kadar görülmesi gereken bir yermiş.
Şöyle
Şöyle
karşılıklı kafeler var. Şurada da domates falan kurutuyorlar galiba.
Ha, olabilir.
Hadi bir ilerleyelim beraber.
İlerleyelim hadi çek oğlum, sen çeker. Ha evet, domatesler. Aslında bu mantıklıymış bak, kasanın üstüne kurutmak.
Ama işte bu siyah plastikler <laughs> biraz domates.
Ha evet.
Biber mi? Biber herhalde bu. Domates mi? Domates.
Nerede şey?
Burada kurutuyorlar kızım bak.
Biraz burası şeye benzedik, Kapadokya'ya benzettik arkadaşlar yapı olarak. Şu dağlar falan, dağlıklar falan bayağı benzettik oraya. Tam turistik bir yer. Tam yani.
Beğendin mi Enes'cim? Enes uy- <laughs> uykusu gelmiş herhalde sıcaktan.
Yoruldu tabii. Bir oraya buraya git, çok sıcak hava. Normal yani, çok fazla.
Sonra nereye gidiyoruz?
Ihlamur ağaçları var. Ve ırmak var.
Şimdi arkadaşlar biz bir yer bulalım kendimize, bir seyredecek bir yer bulalım.
Ar-
Orada bir şeyler içerken video devam ederiz.
Aha.
Olur mu?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bundan sonra şey kelebek bahçesine gideceğiz.
Hem de e, Türkiye'nin en büyük, dünyanın da en büyük ilk ona giren kelebek bahçesi. E, Konya Tropikal Kelebek Bahçesi.
Sonra da
Evet, bir sonra, bir sonraki videolarımızda evet.
Açıksa açıksa bakalım.
Evet.
sonra Tuz Gölü'ne gideceğiz. Sonra da Sivas'a gideceğiz.
Evet.
Evet ama arkadaşlar Sivas'ı çekemeyebiliriz.
Hadi bakalım.
Ne?
Çünkü geç olacak büyük ihtimalle.
Ona başka günlerimiz var.
Büyük ihtimalle çok.
Hadi biz şimdi bir yer bulalım.
Arkadaşlar şimdi biz Dinozor Parkı Sille'ye geldik. Dediğimiz gibi oturduk. Limonata içiyor çocuklar. Şöyle e, küflü peynirinden gözleme söyledik. Enes patatesli söyledi. Biz şimdi arkadaşlar bunları yiyeceğiz. Videomuzu burada sonlandıralım. Sizi çok seviyoruz. Sayfamızı takibi almayı, abone olmayı ve zil sesi açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.